Kız deme bana.
Ah.
Korku oyundan daha korkunç amına koyayım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün korku oyunu oynuyoruz ama yanımızda bir tacizci var.
<laughs> Bugün. Kapalı kapalı.
Tombul tombul. Neyse.
Kapalıyız.
Kapalı.
Aa, man.
Yapmalıyız.
Erkek gerçekten yeni bir iş bulmam lazım diyor. Yani
Oh dostum.
Adamım.
Tabii ki.
Adamım gerçekten iş bulmam lazım. Dur çeviriyoruz. Tamam, bunlar doğru. Kovulmuşuz ya. Allah'ım ya.
<laughs> sen şaka.
Biz de plaj plaj o kovulduktan sonra ondan sonra.
Oğlum Amerika'da katil evlerine benzemiyor mu?
Kasabada şu an. <laughs> Vallahi ev bu arada.
Kasabada iş yok ya.
Bu ne aa?
Onu diyor.
O ne oğlum?
Mustafa.
Ev. Ne oluyor?
Ya aptal mısın sen ya?
Heyecan kırılmakta mısın?
Köfteci Yusuf reklamı çıkmıştı, Allah Allah. Of abi, Çakın koluna bak ya.
Ellere.
Ay.
Ya abicim ya.
Oğlum o aşındı diyorum.
Siyah bir de ya.
A, inanmıyorsun bana.
Ya bir de siyah bir de ya.
Aşındı o aşındı.
Abi savaş gayesini herhalde sen.
Hayır. Profesyonel otuz bir.
Allah belanı. Tamam. İşe başvurduk hocam. Ekmek parası için.
Elleri düş. Bobun temizlenmesi.
Oğlum bu nasıl bir Allah git oğlum ne diyor la?
Doğru yapacağız.
Doğru yapacağız.
Oğlum. Gece işçi temizleyeceğiz.
İçi temizleyicisi. Hadi bakalım.
Ya her şeyde bunu deme anan. Oo müziğe bak. Hissediyor musun dostum?
Amına koyayım.
Ay, ay.
Evet. Bu benim ilk işim. Tamam.
Helal helal. Haydi dostlar.
Evet. Artık kontrol bizde. Çok zor olmasın. Evet. Bu iş konusunda var mı bir şüpheniz falan böyle? Neler yaşayacağımıza dair? Erkay hocam, e, şüpheleniyor musunuz? Yani iyi mi bu iş sizce?
Şimdi Çakan gel. Mu- Mustafa Buran bize gerçekten anlatacak.
Ellere düş.
Anlat Mustafa.
Ellere düş.
Hocam şimdi ben mi anlatıyorum burayı?
Evet.
Paspaslayayım abim.
Hocam burada ayıptır söylemesi şey varmış burada. E, kara koçlar varmış burada.
İç abim iç.
Kara koçlar varmış burada. Kara koçlar e, şey yapıyormuş. Seni e, eline veriyormuş böyle seni görünce böyle taşaklarını.
Neyi?
Aa!
Tabii böyle yargını ağzına alesin sonra yargıyısın böyle tabii canım. Yani buranın olayı odur hocam. Tabii. Tabii.
Anladım.
Abim
Sen de sen de.
Hadi gelin.
sen bilgili bir abi benziyorsun. Seni ben burada bir...
Tabii tabii.
Bu ne?
Lütfen çık.
Kara koçlar varmış burada. Lan!
Ellere düş.
Ha.
Ben bunu yüzüme takacağım.
Hayır. <laughs>
Neyse ben temizlemeye başlayacağım.
İşbirliğini kontrol.
Hocam o zaman iş Allah.
Ah! Allah! Ah!
Lan düştü adam.
Lan.
Allah.
Amına koyayım.
Allah.
Ha? Lan bunu nasıl temizliyoruz?
Ay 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 ay.
Oğlum adam düşüyor.
Muz kabuğunu alamıyoruz. Neyse. Oo, temizlenecek yer var. Temizleyelim hocam.
Helal, helal olsun.
Tabii. Ay. Merhaba. Sanırım daha sonra banyo yapmalıymışız.
Tamam sikeceğim. Banyosunu temizlemek istiyorum. Merhabalar.
Ya ne oluyor Deccal?
Banyo anahtarını bul.
İçime kaçtı.
La siktir git amına. Hoş Allah versin hoş.
Onun O ne lan?
Lan.
O neydi?
Şey mi geldi? Travis Scott.
Bir şey gördüğüm gibi oldum ama bir sikim de görmedim hani.
Ya ilaçlarımızı içmedik galiba.
Ben ne gördüğümü bilmiyorum.
Mustafa bu tablonun anısı ne? Anlat çabuk.
Cin geldi arkadaşlar.
Aga bu tabloda şöyle e, Giresun'da kurbanlıktan kaçan inek ve onu bulan Konyalı uzaylılar.
Cin geldi, cin geldi, cin geldi, cin geldi.
Aa.
Evet gerçek yani.
Oğlum ne olmuş burada? Adam elli kilo sıçmış.
Ya bu amına koyayım kendi başına ilerliyor bu adam ya.
Nereye sıçmış ya?
elli kilo sıçmış. elli kilo. Nasıl temizleyeceğiz oğlum? Manyaksın.
Ya ya Berkay ya.
Diyor ki son yaklaştı boklarla yazmış. Eliyle işte
Oha!
Bakayım. Oğlum bu ne amına koyayım?
eliyle duvarlara yazmış.
Son yaklaştı. Oğlum bu ne oğlum? La git oğlum.
Patır kütür sıçmış. Bu ne? Temizlik solüsyonu.
Duvarları temiz işte. Ha ha helal.
Dur bir de paspas atayım şuraya. Oğlum ne oluyor? İki kişi içerideler.
Sabunluğumuz da var.
Aç kapıyı.
Ne oluyor oğlum?
He? Ananı sikeyim bir şey düştü.
Amına koyayım.
Ha! Elleri. Oğlum bu ne?
Arka odadan arka odadan mı geldi o?
Oğlum bu kapı açılmış. Aa kutu düşmüş.
Hayda. İçinde bir şey mi var ne?
Olabilir, normal bir şey.
Kutu düşer, kutu düşer, korkmayın. Bu kapıyı da kapa.
Ya niye durduk yere düşsün? Rüzgar mı? Ha rüzgar ya. Tamam. Oy.
Rüzgar tabi manyaksın.
Hah.
Ben şuraya paspas atabilir miyim artık?
Atamıyoruz neyse. Neyse.
İleri düş. Ya ben gidiyorum.
Çıkma dışı hava soğuk ya. Üşütme.
Ah, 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 çok soğuk, çok soğuk. Kapıyı aç. Eh, sen de geleceksin. Gel.
<laughs>
<laughs>
Şurada bir sigaram olsa herhalde.
<laughs>
Şey patronunu söyleyeceğim. Sigara içiyor.
Selam söyle ama.
Hı. <laughs> Selam söyle. <laughs> Bitti mi?
Tamam.
Aa ne kadar kolay iş ya oğlum. Hadi alalım
Tabloya bak
Aa oğlum.
paramızı.
arkadaş.
Tamam.
Trump Trump'u kaçırıyorlar Trump'u.
Aa,
Sen yalnız kafa ne dik?
Trump'u kaçırıyorlar.
elektrikler gitti.
Arkadaşlar buraya gelin. Trump'u kaçırıyorlar.
<laughs> Durum kim amına?
Ne oluyor? <laughs>
Trump'u kaçırıyorlar. Sarayından alacaklar Trump'u.
Olamaz.
Hayır, hayır Trump. Alien upcoming.
Sonra arkadaşlar güç kesilmiş.
Ne oluyor?
Ya bir şey olmaz ama.
Cinler geldi, cinler geldi, cinler geldi.
Abi fena.
Abi.
Yalnız ben karanlıktan korkuyorum. Işığı kapatırsan o ananı sikerim.
<laughs> Hissediyorum, hissediyorum.
Merhaba.
Ha, ha, ay geliyorlar.
Bana bir şey oluyor.
Oğlum.
Canavar.
Adam ata dönüştü amına.
<laughs> Atalar işte. O ses bir daha gelir mi?
Elektrik.
Elektrik.
Oo.
Oo yanmış yanmış.
Dur Berkay hocamız düzelsin.
Ya, yanmış.
Anlar o. Gel
Bir dakika ben
Hocamız.
hocam benim.
elektrikçiyim. Ben ben elektrikçiyim.
Ya Berkay yapsın. Berkay yapsın.
Hocam hocam burada yerde Arapça yazılar yazıyor.
Ben elektrikçiyim.
Şunu da okursanız sevinirim.
Ee,
Ee, inta dur Berkay okusun.
Bak bu ne?
ben ben Arapça bilmiyorum. Elektrik yapıyorum ben.
İnta
Ha tamam.
Evet.
Vay be, iyi dedi. Oğlum sattı
Gidiyoruz.
Lan hoca bizi bırakıp kaçıyor.
bizi.
Gidiyoruz.
Sattı bizi, arabayı aldı gitti.
<gasps> Yaratık var orada.
Aa yaratık var arkada.
Oğlum izliyormuş ya biz sabahtan beri.
Vay o e.
Vay vay. Hoca.
Temizlikçiyiz. Temizliyoruz, gidiyoruz. Bu yani.
Hmm.
Evet. İşimiz bu yani harbi.
Oğlum canavar bizi takip ediyor.
Ben sandım bir restoranda falan temizlikçiyiz. Meğerse genel temizlikçi.
Ben orada kalacağız sandım.
Yok anasının.
Evet ben de. Minibüs malzemeni al.
Bunu yapmanın vakti geldi. Patlatacağım şimdi. Oh.
Ah, ne oluyor oğlum?
<laughs> Ya.
Abiler yardım edin. Bir liranız var. Duayla girin, duayla girin.
Sağ ayakla girin.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Al iç, al, al iç, al iç, al.
Yok o. Ha içeyim.
Al, al, iç şunu.
O
İçeyim içeyim içeyim.
Boyu da
çok ısrarlı.
Bir dakika bir dakika içiyorum
yetmiyor ki oğlum. Senden büyük lan bu.
Ya
içiyorum içiyorum.
Senden büyük lan.
amına koyayım bir lahmacun istiyorum.
İçiyorum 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 içiyorum. Bir dakika bir dakika.
Ga garson. Şşş.
<laughs> Afiyet olsun. Bir de şunu al.
Eh, o dur o çok büyük o. Çok büyük çok.
Heh, sen de iç, sen de iç.
Garson.
Sen de iç.
Garson ben de.
Buyur.
<laughs> Neler yapmışlar.
Aynen baksana.
O mavi camdan var ya.
Mustafa. Sen bana git, git bir taş bul al gel.
Bir şey gelse.
Tamam hemen.
<laughs> Ne? Abi yere işemişler.
Allah belanı ver.
Of ya. Of. İnsanlar işemeyi bilmiyor.
Bu sıvı nedir? Oğlum sakın sorma.
Ah,
Ananı götünü yararım.
ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum kimse görmedi mi?
Yo.
Hayır. Ne gördün?
Burada sıçıyordu canavar, burada oturmuş sıçıyordu böyle.
La git oğlum, öyle şey mi olur?
Vay amına.
Oğlum vallahi sıçıyordu.
Ya oğlum of. Ya
Bana niye
Dinde kitapta yeri yok.
sanki ya sanki kaybolan dedenmiş gibi
inanmıyorsunuz? Ben deli değilim.
<laughs> Dinde kitapta
babanmış gibi konuşuyorum böyle. Ekmek
Ben
yeri yok.
almaya gitmiş on yıl önce ya.
bana niye inanmıyorsunuz? Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Şu ilacı al abi.
Alayım. Ne oluyor?
Aa!
Şu al abi. Şu al abi. Ne oluyor?
Lan bu kim? Dışarıda bir subay var.
Dışarıda bir subay var. Kop geldi kop. Polis memur memur saklan.
Çakan konuşsun onunla bir abi. Bir dakika. Çakan konuş.
Sak.
Çakan çak.
Ay bu kasabanın etrafında birkaç kaybolmuş.
<gasps>
Diyor ki. Diyor ki diyor ki diyor ki. E bir ne konuştu? Şef bu konuda gerçekten endişeliymiş. Ne olduğunu bulmaya çalışmak için. Beni gece kendi devreye... Oo oğlum adam gece devriyesi atıyor. Lan diyor ki.
Kayıp kişilerine inanıyorlar. Oo, ama hiç ceset bulamamışlar. Demek ki ceset yoksa cinayet de yoktur amına koyayım.
Ah. Cesedi yakıyorlar.
Şinos diyebilir miyiz?
Ay, şeytani görünümlü canavar varmış.
Hmm.
Biz niye arkaya bakıyoruz lan?
Biz niye arkamızdan döndük?
Aa, o zaman Çakan doğru söylüyormuş.
Bu şey ne olursa olsun parazit gibi çalıştığına inanıyoruz. Aa, T P atıyor yani.
Oğlum polimize, polise niye götümüzü döndük?
Anladın mı? Ben de onu düşünüyorum şu an.
Yatırıp bizi. Aa bak.
Abi gel.
Abi gel.
Allah Allah. O za- lan Berkay hocam. O zaman Çakan doğru söylüyormuş. Deli değilmiş.
Ben deli değilim.
Yok o deli deli.
Ben deli.
Deli mi?
Kusura bakmayın.
Deli.
Ya hadi git amına koyarım.
Ay.
<laughs>
Çakan bir ayağı uzun zaten, kalın bir de diğeri. altı saniye var söyledik.
I haven't götten a good look. İyi bir şekilde bakmadım ancak temizlemek için girdi. Aa, ortaya çıktı diyor. Ay, bu biziz zaten. Bize saldırdı mı?
Hayır.
Hayır.
Sadece baktı gitti yani.
No, no. Saldırdı diyelim mi amına koyayım? Aa yok diyemiyoruz ya.
Yok. Adam diyor.
Hala saldırmadı diyoruz.
Aynen.
Bekliyoruz saldırmasını.
Bizi siksin diye mi? Niye şey yapmıyoruz?
Aa. E alsana beni yanına. Beni de al yanına.
Lan bu hikaye seçenekliymiş ya. Enteresan.
Oğlum bizi niye yanına almıyor polis memuru? Görmüşüz gidek işte. Hala ne soruyor?
E, işimiz burada. Kardeşim sen İskender istemiyor musun bir buçuk iki porsiyon?
Sikerim bir şey o. İstemiyorum. Ölmek istemiyorum.
İsteyeceksin kardeşim. O para onun hakkı tabii.
Ne konuştu ya? Ne anlatıyor şimdi?
Ne bileyim. Entis.
Dayıcım gider misin?
Ya fotoğraf çekmemizi istese daha okey yani.
Aa gitmem lazım diyor oğlum. Bizi ölüme mi terk ediyorsun? Bu da vuruyorum bizi de al.
Aa. <laughs>
<laughs>
Bırakma bizi.
Bizi al.
La git la. Git la. Git la.
Al bizi al.
Aa.
İçeri girebilir miyim? Tuvalet boş mu?
Gelin tabii ki.
<laughs>
<laughs> Burası benim özel alanım.
<laughs>
Görüyorsunuz tuvaletleri. Buraya işiyor, buraya sıçıyorum, buraya da osuruyorum.
Oo. Berkay hocam hangisine sıçmak istersiniz?
Allah'ın dediği odur. Ortadakine.
Oğlum burada cin sıçıyordu daha
Ben de bunu alıyorum.
Uzaklaş, uzaklaş.
demin.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs>
Ne oluyor? Yırttı amına koyayım, yırttı yırttı.
Bismillah. Şu...
Bir bırakmış da.
Oğlum ciğerini bırakmış herif amına koyayım. Lan bırakma beni burada.
Hadi Allah'ım.
<laughs> Gel. Tık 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 gel.
Mı acaba şey korku filmi izledik?
Ben Çakan hayal
Nefes alıyor içeride.
Ya dostum Amerika filmlerinde oluyor, anlasana ya, Allah
görüyor.
Nefes alıyor,
Dostum
Allah.
nefes alıyor, nefes alıyor.
marjinallik.
Ya paramızı alıp gideceğiz ha dostum alt tarafı hadi.
Dostum. Marjinalim diyorum.
Marjinallik babacığım.
Çöpleri çöp kutusuna at.
Ben atma.
Dışarıda mı çöp kutusu? Burada mı ama?
Dışarıda.
Ben atma.
Arkadaşlar kendime veda ediyorum. O filmlerdeki kahramanım.
Tamam kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitledik oturuyoruz.
Heh, yolladım şöyle.
Gelecek. Gel.
Ne oluyor? O ses ne?
Ne kurt adam geldi amına.
<gasps> Bunlar ne? Gelin.
O ne lan?
O gürültü de neydi?
Canavar, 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 canavar.
Aa biz oynuyoruz mu?
O ne oğlum? Lan de
Oğlum.
Oynuyoruz.
oğlum Deccal yiyor.
Ben
Amına koyayım. Kaç.
Anan.
onunu götünü yarayım.
Kaç, kaç.
O evladı seni. O evlat.
Gitti.
Aa. Yok oldu lan.
Tamam tamam şey kaçtık kaçtık. Kaçtık.
Amacımız çalıp çırpmak değil.
Ay.
Amına koyayım böyle bir şey görsem var ya topuklarım amına koyayım.
Aa bekliyor lan. Yazık lan. Keşke
Yazık lan.
Al,
Keşke alsaydık oğlum.
teslim olsa.
sohbet etmek istiyordu ya.
<laughs> Onu da alsaydık.
Vallahi. <laughs> Mangal yapardık. Her şey.
Ah lan.
Bir baktım et yiyordu amına koyayım kurbanlık. E ne oldu sonra?
Dıbırdan.
Bu kadar mı? Aa. Bahsettiler. Abi işte gizemli bir şekilde ölmeden önce onları takip eden bazı iblis benzeri canavarlar. Ya daha demin gördüğümüz canavar bütün
İblis.
Evet.
insanları öldürmüş abi.
Ya.
İnsanlar kaybolmuş yani.
Oğlum gayet iyi biriydi bence.
O gece kovaladığım şeye çok benziyordu.
Kovalandığım.
Kovaladım.
Kovalandığım yazması. Abi çevir.
Oo.
Şeytanın en sonunda onları öldürene kadar avlarını takip edeceğini söylenir.
Yalan.
Yok. Gelmez gidecek.
Bir Gulhüelam okusam gider.
Seviyorum derim o da gider abi.
Şeytanı atmanın tek yolu başarılı bir şekilde ritüelden kurtulmak ve hayatta kalmaktır.
Derler Çakan'ım derler.
Ne oluyor siyah ekran?
Bismillah.
Aa, akıllanmadık devam amına koyayım.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ölmedik devam.
Ölene kadar.
Bugün bir römorku temizlemem gerekiyor. Görünüşe göre içinde yaşayan kişi öldü ya da bir şey.
Ya da bir şey.
Ya da bir şey.
Akıllanmadık abi devam. Hadi.
Tamam, hadi bakalım.
Amacımız çalıp çırpmak değil. Oğlum.
Amacımız çalıp çırpmak değil.
Çok üzgün
O çok güzel lan.
Ay bir dışarıda arkadaşlar.
tuvalet abi.
Ah.
Şu tuvalete baksana çok üzgün.
O, sen gözükmüyorsun ki orada.
Oğlum.
<laughs>
Bakayım.
Geç bak.
Aa.
<laughs>
Şu lavaboya bak boyumuz ermiyor.
Harbi. Hocam tam şaplak atmalısın burada biliyor musun?
Ah, o kim? Şuna bak. Ay figür.
What?
Taş gibi yalnız.
Taş gibi manitalar.
Manitalar ıslak. Ne oluyor?
Ya römorktan sesler geliyor işte. Çok şey yapmamak lazım.
Ananızı sikerim, uzak durun.
<laughs> Ne oluyor, kitap gitti. Seni görebilir. Ya Allah Allah. Şaka bak ne yazıyor burada? Berkay.
O yazıyor muydu orada?
Ee, yeni yazıyor.
Herhangi bir şey gerçek.
Bu gerçek mi? Herhangi bir şey gerçek mi?
Ritüeli tamamla diyor. Abi yazılar geldi. Ritüeli tamamla.
Seyrediyor. Ritüel tek çıkış yolu.
Ritüeli tamamla.
Dışarıda. Arkadaşlar dışarı çıkmayın, oturun evde.
Ritüeli tamamla. Oh, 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 oh.
Dışarı çıkamıyorsun, kapı kilitlendi.
Geliyorlar. Geliyorlar hissediyorum.
<laughs>
Ne oluyor? İçine kaçıyor. Hayır.
<laughs>
Ne geliyor oğlum?
Oğlum İncil var bende, hayırdır ama.
Aa buraya bak, buraya bak.
Oğlum. Onun avradını mum geldi, mum geldi.
Dışarıya çık, dışarıya çık.
Kitap gitti ama.
Dışarıya çık, mumu al.
Dur temizle, yazıları temizle ya. Bu ne abi, dışarıyı pislettiler.
Vay şunları silsene. Boş boş yazıyorlar.
Yazıları sil.
Dışarıya çık. Oğlum bence bilinçaltımızda var. Mumu al.
Duvarları kirlettiler hep.
Lan mum al diyor.
Ya git ya, manyaksın.
Berkay aldı.
Abi alan çıksın dışarı amına koyayım.
Allah'a emanet gelme.
<laughs> Hadi kapa.
Ay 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 ay.
O ne, o ne? İleride bir şey var. Amen o.
Ay ay ay.
Abi yat evde ya.
Ay ay
Amına koyayım, fazla merak göte yar her şey. Gel yak ya.
ay ay.
Bay bay, ateşe veririm lan.
<laughs> Yak, perdeyi yakarım.
Git. <laughs> Yak amına koy.
Beyler yardım edin.
Lan yazık.
<laughs>
Yardım edin.
<laughs> Ters düşmüşler.
Dur arkadaşım.
Ya bir şey yok ya. Ayağımı bastı yanlışlıkla.
Ay. Oğlum ne oluyor? Dışarı çıksanıza.
Ne oluyor? Berkay ortasına geç.
Görmüyor musunuz?
Berkay kurban adamımız gerekiyor.
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor, ne oluyor?
Ortaya geç. Ben geçiyorum arkadaşlar.
Deprem oluyor sekiz nokta beş.
Lan ne oluyor?
O geldi geldi geldi. Bu ne oğlum?
Amına koyayım.
Kaç oğlum kaç.
Amına koyayım, yamuk yumuk bir şey. Arabaya gel, arabaya gel.
Kaç, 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 kaç.
You should bunu yapmama. Oğlum sen dedin.
Ya boş konuşma, sen istedin ya.
Harbi sen dedin.
Geveş kaplumbağa.
Arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel. Araba, araba, araba.
Şimdi sıradaki sensin. <laughs> Hayır.
Ben eve girdim.
Ben de sendenim. Ben de sendenim.
Ne oluyor?
Ben eve girdim.
dört, kırk.
<gasps> Eve gelin, eve gelin. Eve gelin, eve eve.
Ananı sikerim, uzak dur.
Gelemez ki.
E,
Oğlum gelemez ki. Ananı sikeyim. Geliyor, geliyor, geliyor.
eve gel, eve gel.
Şaka senin var ya, o zekanı sıçayım senin zekana. Senin zekana var ya.
Git, git.
Git git gelme, git git eve gelme git.
Git, git. Aa, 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 aa.
Allah'ın belaları.
O, oyalayacağım ben. Oyalayacağım. Ya oğlum buza bas.
<laughs> Eve gelemiyorum amına koyayım. Eve gelemiyorum. Aa, eve gelemiyorum.
Aa eve çıkamıyorum dışarı.
Oğlum sen şu an Aa, beni de al yanına.
Sev alan. Ah.
Oğlum adam beni kovalıyor.
Mustafa bak nasıl kovalıyor.
O evladı. Git. Eşhedü enna.
Ah gel eve gel.
Gördün.
Eve gel.
Aa, gitti lan.
Eve gel.
Bismillah çektim, adam yakaladı.
Biraz oturalım harbi ya. Hayatı bazen bir akışına bırakmak lazım.
Vallahi ya.
Aa, tablo var burada.
Ah.
Bak tablo var orada. Aile tablosu.
Durun ya. Bana Mustafa benim kahve getirsene bana bir.
Ah.
İki dakika bir kahve şey yapsana.
<laughs>
Hemen.
Heh.
İki dakika bir kahve şey yap. Yatakta içeceğim Mustafa, çok sıkıldım. Yapınca söyle.
Heh. Heh. Geldi.
Getirdin mi?
Al bakalım. Al.
Sen tut da benim elim şey.
<laughs> Ne oldu?
Dokunuyor amına koyayım.
<laughs>
Lan dur lan.
Bardağı fondip attı reis.
Oh. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Afiyet olsun. Ha, iyi.
Sen de ister misin?
Tamamdır, rahatladıysak. İstiyorum, gel.
Ah. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim şuna.
Yürüyün ya.
Kapıyı da kapayalım da.
Aa.
Ah. Ah, kalkamıyoruz. Hadi gidelim. Ah. Buraya bunları kim koymuş? Nur yüzlü bir şey. Arabayı sakın durdurmasın o. Gelirim valla.
Ne oluyor oğlum sen gelsen?
Oh, iki, iki hafta sonra.
İki ay sonra. İki hafta ay mı? Weekend. Weekend hafta, evet doğru.
Hafta oğlum.
Weekend weekend'den hafta diyor.
Ya <laughs> ne?
Weekend oğlum.
Weekend o gece.
T Weekend var ya. O geceden sonra bir daha asla iblisi görmedim.
Ama seni izliyor. İzliyorsun. Merhaba. <laughs> Ha.
Ee,
Evet. Bir şeyler yazıyor.
işte o kaybolan insanlar durmuş belirli bir süre sanırım.
Bir şeyler yazıyor.
Öyle bahsediyor. Yani biz iblisi sik kovduk herhalde. Bir şey yaptık. Ritüeli gerçekleştirdik.
Aa, bunu kimseden bahsetmedim diyor.
Evet.
Ama ondan sonra diyor. Ondan sonra diyor.
Happen in that trailer that night.
Anladım.
Gene olmuş galiba onu diyor. Trailer'ın orada.
Yok.
Demiyor mu?
Gene olmamış o. Bunu yaptığımı kimseye söylemedim diyor işte.
Hala çalışıyorum. Evet. Çalışmaya devam ediyorum.
Hala bu işte çalışıyorum diyor.
Hmm.
Ee, geceleri öncekinden daha normal diyor.
Kendi kafamızı oluşturma ihtimali kaç?
Ee, polis geldi abi. Polis de biliyor. Diyor, umarım ki bir daha gelmez. İnşallah. Amin diyor. Ben demem, o diyor.